Merhaba arkadaşlar, Gözde Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, tam bir kahvaltılık olan peynirli nefis bir çörek tarifi vereceğim. Bu çöreği deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. Çöreğimiz için derin bir kaba üç tane yumurta alıp çırpmakla başlıyoruz. Yumurtaları yeterli kadar çırpınca üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Tüm malzemeler birbirine geçene kadar çırptıktan sonra iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekleyip kek hamuru kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Siz tam iki su bardağı unu direkt ekleyebilirsiniz. Hamurun kıvamı gayet akışkan, kek hamuru kıvamında olmalı. Çöreğin hamurunu hazırladıktan sonra iç harcını hazırlıyoruz. Yarım demet maydanozu ince ince doğrayıp üzerine bir kase lor peyniri ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekleyip karıştırıyoruz. Çöreği tepsiye dökmeden önce yapışmaması için bir tatlı kaşığı kadar tereyağıyla yağlıyoruz. Yağlama işlemi bittikten sonra hamurun göz kararı yarısını tepsiye boşaltıp yayıyoruz. Tam bu aşamada, yani hamurun yarısında iç harcının tamamını döküp yayıyoruz. Sonrasında kalan hamuru da üzerine döküp yaydıktan sonra üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Fırına göndermeden önce çörek otu ve susam serpip fırına gönderebiliriz.
Fırına sürdüğümüz çörek iki yüz otuz derecede otuz beş dakika üzeri nar gibi kızarana dek pişiriyoruz. Her fırın aynı süre ve derecede pişirmediğini göz önünde bulundurarak kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Bu nefis çöreği sizler de yapınca tadına doyamayacaksınız ve daha önce yaptığınız çörekleri unutacaksınız. Bir videonun daha sonuna yaklaşırken tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.